Bir asırlık tarihinde Diyanet'in 1,5 hutbesi var faizle ilgili olarak. Şimdi soruyorum. Bu kadar İmam Hatip Okulu, bu kadar İlahiyat Fakültesi, binlerce Diyanet mensubu. Yahu Allah aşkına bu faizin haramlığını, bunun sömürücülüğünü, bunun zararlılığını, milletin kanını emdiğini, hani iktisadi olarak açıklanmayın ama Allah'ın Kur'an'ında en şedid bir dille bildirdiği bu yasağı Rusya'dan adam getirterek mi konuşturacağız? Yahu Allah'tan korkalım. Mücadele, mücadele, mücadele. Bir asırda 1,5 hutbe. Yazdım, yazdım, söyledim, söyledim. Yahu bir tesettür hutbesi yok mu? Bunu söyleyince bir zat dedi ki bana 2 sene, 3 sene evvel dedi hutbe yazıldı tesettür. Allah Allah. Meğer Rize'de bir cumaya gittiğimde İmam Efendi bana minberi ikram etti.
Emanet.
O hafta okunmuş. Okunmuş da merak ettim nasıl bir tesettür hutbesidir.
Tesettür.
Tesettür hutbesi diyebilmek için 1000 yalancı şahit lazım. Ya
Hocam mübalağa etmiyorsunuz değil mi? Yani şu manada mübalağa etmiyorsunuz.
ben mübalağa etmiyorum kardeşim. Niye mübalağa ediyorum?
Ha, faiz konusunda bir hutbe mi? Bir buçuk?
Bir buçuk, evet, bir hutbe bir de yarım hutbe.
Allah Allah.
Ben tam 50 yıllık bu macerayı bilirim. 44 sene, 45 sene evvel benim faiz sömürücü hutbemin dışında zihniyete bakın, zihniyete.
Çok.
Hatıratımda yazdım. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın o zaman o ünlü Kemalist bir başkanı vardır. Bizim Emrullah Hoca bizzat dinlediği için bana aktardı. Diyor ki bir umumi toplantıda Ali Rıza Hoca siyaset yapıyor. Niye? Faiz hutbesini okuyor. Çünkü Necmettin Erbakan Hoca da bu konuyu dile getiriyor. Yahu Allah'tan korkmak lazım. Ben 1970'te hatip oldum. Milli Nizam Partisi benim hatip oluşumdan sonra o günlerde kuruldu. Yahu Allah'ın dininde, Kur'an'ı mubinde faiz denilen bir yasak yok mu? İslam toplumuna savaş açma anlamını taşıyan Allah'ın ve peygamberinin ve kıyamet gününe kadar müminlerin savaş açması gereken bir yasak değil mi faiz?
Nas.
Bunun kardeşim şeyle ne ilgisi var?
Siyaset.
Velev ki siyaset olsun. Ya bu din hayat dinidir. Hangi tarafını adam gibi ele alırsan günlük siyasete girersin. Bunda garipsenecek ne var? Yani Allah'ın dinini dışlayacak mıyız?